Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Bugün e, çok güzel bir soruyla beraberiz. En çok karıştırdığınız hani cisimlerin nasıl görünür e, kısmıyla beraberiz. Arkadaşlar optikte bir ışık bir yüzeye çarptığı zaman o yüzeyin bizim açımızdan görünebilmesi için arkadaşlar ışığı bize yansıtması gerekir. E, dolayısıyla hani zemin ya kendi rengini ya da kendini oluşturan renkleri ne yapar arkadaşlar? Bize yansıtır. E baktığınız zaman burada bir Y harfi var arkadaşlar. Yeşil renkte yazılmış bir Y harfi ve sarı zeminimiz var. Burada söylenmek istenen şey şu. Bu Y harfinin okunabilmesi için kırmızı ışık, yeşil ışık ve mavi ışık da aydınlatılıyor. Burada ne diyor arkadaşlar? Hangilerini aydınlatılırsa okuyabilirim diyor soruyor. Yani bir nevi hani e, zamanda T Y T'de şey e, ÖSYM'nin yaptığı sorunun bir benzerini işte bu araba farıyla gece karanlığına giderken tabelanın okunma mantığı ya da e, son Özdebir'deki işte hangi renkte görünür mantığı, tamam mı arkadaşlar? Yani benzer tipte bir soru. Şimdi baktığınız zaman arkadaşlar burada nasıl ifade edeceğiz? Burada arkadaşlar şurada kırmızı, yeşil ve mavi renkle aydınlattığımız zaman okunabilmesi için hani harfin, bak harfin ve zeminin nasıl göründüğü bizim açımızdan önemli olacak. Bu ikisi farklı renklerde görünürlerse o zaman biz harfi okuyabiliriz. Mevzu bu. Mesela başlayalım şimdi kırmızı ışıktan aydınlatalım. Şimdi kırmızı ışık sarı zemine gelirse zemin yine kırmızı okunacak. Bak zemin yine kırmızı. Ama kırmızı ışığı yeşil renge hani düşürdüğünüzde siyah görünür. Ama harf ile zemin farklı renkte göründüğü için arkadaşlar okunur. Geldik yeşile. Bak şimdi yeşil ışık yeşil zemine geldiği zaman hani harfin bulunduğu renge geldiği zaman yeşil görünür. Lakin sarı ışığa hani sarı zemine yeşil ışığı düşürdüğünüz zaman arkadaşlar yeşil görünür. E zemin de harf de aynı renkte görülürse sen harfi okuyamazsın. E, maviye geldik. Yani mavi renk harfin üzerine düştüğü zaman arkadaşlar siyah görünür. Çünkü yeşil mavi yansıtmaz. E sarıya maviyi düşürdüğünüz zaman arkadaşlar yine sarı zemin maviyi yansıtmayacağı için yine siyah görünecek. Dolayısıyla senin burada bu harfi okuyabilmen için verilen renklerden sadece kırmızıyla aydınlatman gerekiyor. Dolayısıyla cevabımız ne oldu arkadaşlar? Adana olarak gelmiş oldu. Çok güzel bir soru. Dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.